Çok teşekkür ediyorum.
Şarkım var, sizinle paylaşmak istedim. Buna eşlik eder.
Hani bu son demiştin ya, o gün soldu. Sana gülüm demiştim ya, o gün soldu.
Evet, yıllar sonra sahneye çıktım. Çok güzeldi. Çok duygulandım. Çok mutlu oldum. Çok heyecanlandım öncelikle. Hani ağlayacaktım neredeyse. Tuttum kendimi. Çok mutlu oldum. Çok duygularımı tarif edemiyorum. Çok güzeldi. 10 yıldır bugünü hayal ediyordum. Bugün az da olsa başarabildim. 10 yıldır mücadele ediyordum. Spor yapıyordum. İyileşmek için çabalıyordum. Henüz tam olarak iyileşemedim ama artık eskisi gibi olmasa da şarkı söyleyebiliyorum. 10 yıl boyunca hep mücadele ettim. Bundan sonra da mücadeleye devam edeceğim. Daha iyi yerlere gelmek için, daha iyi şarkı söyleyebilmek için. Ve ben yine söylüyorum. Bir gün her şey çok çok daha güzel olacak. Teklif gelirse inşallah değerlendireceğim.